Sen ey o kara gemilerle İzmir'e gelen, bil ki senin sevdan dünyevi, benim sevdam uhrevi. Senin sevdan su, benim sevdam ateş. Sen zavallı bir aşık, ben vatanı için bir deli. Boş bir hayale hiç kapılma efendi. Bir ananın evladına olan sevgisidir bizimkisi. Cemre'nin hasret kaldığı toprağa düşmesi gibi belki. Bizim sevdamız hürriyet. Bizim sevdamız şehadet. Belki de bir anlığına vatanı unutmak pahasına düşmüş olabiliriz gaflete. Lakin çok sürmez. Zalimliğinle hatırlatırsın bize kim olduğunu, asıl emelini. Halit İkbal'in sevdası Eşref Paşa'nın uğruna şehit düştüğü topraktır ve ömrü oldukça da o toprağa yar etmez size. Siz süslü sevda mısralarına değil, ancak ve ancak denize dökülmeye layıksınız.
Nereye gidiyoruz?
Hastaneye.
Hayırlı sabahlar Azize Hemşire.
Miralay. Ne güzel sürpriz. Buyurun lütfen.
Ee, ben rahatsız etmeyeyim.
Aa, rica ederiz, buyurun.
Birliği hazırlayın albay. Önden iyi iz süren beş asker gönderin. Yerlerini tespit etsinler. Onlarla kararlaştırdığımız yerde buluşacağız. İki saate yola çıkıyoruz.
Biraz daha acele etmemiz icap etmez mi general? Esif'in adamlarının iyice dağılmasını istemeyiz, öyle değil mi?
Siz benim dediğimi yapın albay. Yanlarına fazlasıyla erzak alsınlar. Kaç gece dağlarda iz süreceğiz meçhul.
Emredersiniz.
Sen ey o kara gemilerle İzmir'e gelen, bil ki senin sevdan dünyevi, benim sevdam uhrevi. Senin sevdan su, benim sevdam ateş. Sen zavallı bir aşık, ben vatanı için bir deli. Boş hayallere hiç kapılma efendi.
Affedersiniz, bakabilir miyim?
İstediğiniz gazete hanımefendi.
Babanı Hacı Mihalis'in meyhanesinde bulabilirsin. Tanrı'ya şükürler olsun.
Ben dedim sana Azize abla müsaade etmez diye.
Aman, onun müsaadesine ne lüzum var? Hem baksana, bahsini açmışlar bile. Benim ne yapıp edip Leon'u görmem lazım.
Eleni.
Sen bana yardım eder misin? Hayatta olmaz. Hasibe teyzeyle Azize abla bana çok kızar. Hem niye sen gidiyormuşsun ki? Bırak o gelsin. Madem bu izdivaç konusu açılmış.
Buyurun.
Geçmiş olsun. Korkuttunuz bizi.
Ölmeye hiç niyetim yok.
Bekleyeniniz var, değil mi?
Beklediğim var diyelim.
Evet. Valideniz Kiryo Veronica bahsetti. Bir Türk kızına aşık olmuşsunuz. İşgal altındaki bir şehirde birbirinizi bulmanız çok cesurca. Hele de Türklerin Halit İkbal gibi kışkırtıcı yazarları varken.
Siz nereden biliyorsunuz Halit İkbal'i?
Bugün bir yazısına denk geldim. Yazacağım roman için sakladım. Müthiş bir edebiyat kabiliyeti var. Siz tanıyor musunuz Halit İkbal'i?
Tanımıyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.